Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Doğanın mucizesi olan kızılcıktan bugün sizler için kızılcık marmelatı tarifi paylaştım. Tam mevsiminde arkadaşlar. Videomu sonuna kadar mutlaka izleyin. Kızılcığın faydalarından bahsedeceğim. Deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Buyurun videomu izlemeye. Evet arkadaşlar, kiren marmelatı için öncelikle kirenlerimizi üç dört kez yıkayıp süzdürüyoruz. Kirenimizin arkadaşlar her yöreye farklı farklı e, ismi var. Bir diğer ismi de zuhal ve kızılcık olarak da biliniyor. Bu şekilde biz ama e, kiren diyoruz. Videoda arada bir kızılcık e, veyahut zuhal e, diyebilirim arkadaşlar. Üçü de aynı şey. Kirenlerimizi güzelce yıkayıp süzdürüyoruz. Yıkayıp süzdürdüğümüz kirenlerimizi tenceremizin içerisine boşaltıyoruz. Daha sonra üzerini geçecek kadar su ilave ediyoruz. Arada bir karıştırarak arkadaşlar kirenlerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kızılcıklarımız kaynamaya başlamış. Çekirdeklerinden ayrılana kadar kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, kızılcıklarımız pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Ocağımızın altını kapatıp ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kevirden geçireceğiz.
Evet arkadaşlar, kızılcıklarımız pişti. Şimdi elimizi yakmadan, isterseniz eldivenle, isterseniz bir kaşık yardımıyla kızılcıklarımızı bu şekilde kevgirimizin üzerine döküp çekirdekleri kevgirimizin üzerinde kalacak şekilde bu şekilde kepçemizin arkasıyla veyahut tahta bir kaşıkla ezerek kevgirimizin altından geçiriyoruz. İsterseniz eldivenle de yapabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Bütün kızılcıklarımızın suyunu ve etenesini kevgirimizden geçiriyoruz. Sadece çekirdekleri kalacak şekilde eziyoruz. Böyle biraz çok koyum arkadaşlar. Hem soğusun hem de daha da rahat ezebilmek için bu şekilde. Zaten o kadar güzel pişmiş ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızılcıklarımız kayboldu. Bu şekilde yavaş yavaş yapıyoruz. Ben bir elime tahta kaşık alacağım arkadaşlar. Kepçeyle biraz zor oldu. Tahta kaşıkla daha kolay oluyor. Temiz bir tahta kaşıkla bu şekilde bastıra bastıra kevgirimizin altından geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, kızılcığımız soğuduktan sonra kaşıkla ezmiştik. Kaşıkla ezdikten sonra elimizi sokup içerisine böyle bu şekilde elimizle bastıra bastıra çekirdekleri kalana kadar sıkıyoruz. Arada bir arkadaşlar, çok fazla değil, çok az bir suyla daha rahat bir şekilde ezebiliriz. İsterseniz kızılcığın kendi suyundan da ilave edebilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi hiç suyu kalmayacak şekilde, sadece çekirdekleri kalacak şekilde eziyoruz. Bakın.
Evet arkadaşlar, çekirdeklerimiz kalana kadar kızılcıklarımızı sıktık. Gördüğünüz gibi bu aşama birazcık zor oluyor ama sonucu mükemmel oluyor gerçekten. Gördüğünüz gibi etenesiyle suyu leğenimizin içerisinde, kevgirimizin üzerinden zuhallarımızı güzelce sıka sıka bütün etenesini, suyunu leğenimizin içerisine bıraktı. Bu şekilde arkadaşlar çiğitleri, pardon çekirdekleri kalana kadar ezle, ezme işlemine devam ediyoruz. Daha sonra tenceremizin içerisine boşaltacağız. Ocağımızın altını açıp arkadaşlar kevgirden geçirdiğimiz kızılcık suyumuzu tenceremizin içerisine boşaltıyoruz. Bu şekilde kaynadıktan sonra arkadaşlar damak tadınıza göre şeker ilavesi yapabilirsiniz. En son şekerini de ilave edip ocağımızın altını kapatacağız. Bu aşamada koyulaşana kadar kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, kızılcık marmelatımız kaynamaya devam ediyor. Bu aşamada arkadaşlar şeker ilavesi yapacağız. Arkadaşlar marmelatımıza şekerini gayet çok koymamız gerekiyor. Damak tadınıza göre koyun. Çok koymamızın sebebi de arkadaşlar marmelatımızın uzun ömürlü olması. Az şeker koyduğumuz zaman ekşi olduğu için çabuk bozulma yapar. Bu şekilde damak zevkimize göre şeker ilavesi yapıyoruz. Biraz daha şeker koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Bu marmelatımızı arkadaşlar suyla açarak meyve suyu olarak da tüketebilirsiniz. Ben her sene bu şekilde hazırlıyorum. Kışın çocuklar çok seviyorlar. Bir kavanoz açıp sürahiye döküp üzerine hafif sulandırıp içmesi gerçekten çok keyifli oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi rengi, kıvamı harika oldu.
Evet arkadaşlar, kızılcık marmelatımız oldu. Ocağımızın altını kapatıp sıcak sıcak kavanozlarımızın içerisine dolduracağız. Ocağımızın altını kapattık arkadaşlar. Önceden yıkayıp kuruttuğumuz, tamam Elif Erva'cığım. Önceden yıkayıp kuruttuğumuz kavanozlarımızın içerisine dolduruyoruz. Gerçekten arkadaşlar lezzeti, rengi harika oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Biraz uzun bir video oldu ama arkadaşlar tarifini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip yıkayıp kuruttuğumuz kavanozlarımızın içerisine dolduruyoruz. Bütün kavanozlarımızı doldurduktan sonra arkadaşlar ağzını sıkıca kapatıp ters çevireceğiz. İster marmelat olarak, isterseniz meyve suyu olarak tüketeceğiniz harika bir tarif. Yıllardır annemden öğrendiğim gibi hazırladım arkadaşlar. Bizler e, kızılcığı bu şekilde pişirerek hazırlıyoruz. Bu şekilde yaptığımız zaman daha uzun ömürlü oluyor. Ağzı hava almadığı sürece arkadaşlar bir iki yıl kavanozlarınızın içerisinde saklayabilirsiniz. Bütün kavanozlarımızı bu şekilde dolduruyoruz. Kavanozlarımızın ağzını sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Üç kez çevirerek hava almayacak şekilde arkadaşlar sıkıca kapatıyoruz. Bu şekilde. Kullanılmamış kapak kullanırsak daha uzun ömürlü olur arkadaşlar.
Bütün kavanozlarımızın ağzını kapattıktan sonra arkadaşlar üzerini temiz bir bezle örtüp bu şekilde sabaha kadar bekletiyoruz. Yani şişelerimiz soğuyana kadar bekletiyoruz. Daha sonra güneş almayan karanlık bir yerde marmelatlarımızı saklıyoruz. İster marmelat olarak, isterseniz meyve suyu olarak kışın rahatlıkla tüketebileceğiniz harika bir tarif oldu. Evet arkadaşlar, bir gün öncesinden hazırladığımız kızılcık marmelatlarımız hazır. E, marmelatlarımızı arkadaşlar kapaklarımızı kontrol edip karanlık, güneş almayan bir yerde saklıyoruz. Kapaklarımız hava almadığı sürece arkadaşlar iki yıl bozulmadan kalabiliyor. Şu şekilde sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten rengi, kıvamı harika oldu. İster meyve suyu olarak, isterseniz eşki soslarınızda, isterseniz marmelat olarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şahane oldu arkadaşlar. Tadı da bir o kadar güzel. Yıllardır kızılcık marmelatı yapıyorum ve neye faydası olduğunu şimdiye kadar araştırmamıştım arkadaşlar. Ama yıllardır annemden öğrendiğim gibi rahmetli annem çok yapardı. E, bizler kahvaltıda böyle ekmeğimizi batıra batıra yerdik. Sonra meyve suyu olarak tüketirdik. Doğanın mucizesi olan kızılcığın arkadaşlar kısaca faydalarından bahsetmek istiyorum. Saç ve cilt sağlığını korur, cildin yaşlanmasını geciktirir, böbrek sağlığını koruyarak böbrekleri taş oluşumunu engeller, beyin sağlığı açısından önemli olan kızılcık suyu strese karşı savunma sistemini güçlendirir, ağız hijyenini sağlar, diş çürümelerini önler, kilo vermeye yardımcıdır, saç dökülmesini azaltır, C vitamini deposudur ve e, saymakla bitmeyen bir sürü faydaları varmış arkadaşlar. Sizler için araştırıp faydalarından da bahsetmek istedim. Bu şekilde. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir gün öncesinden de hazırladığım arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dağ eriği marmelatım var. Bunu da kanalımda paylaştım. Tarif ve tüm tüp püf noktalarıyla tarifini kanalımda paylaştım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.